Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Urf modundayız. Ee, yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga. Alo.
Hoş bulduk kardeşim.
Kardeşim. Tolga ile bugün ilk kez video çekeceğiz. Heyecanlı.
Kez League of Legends oynuyoruz.
Hayır canım, ilk kez oynamıyorum. Ah lan, ne yapıyor bunlar? Ne oluyor oğlum? Lan videodaki adama saygı lan.
La adamın a...
Lan ne yapıyor bu ya?
Sen... <clears throat> Oğlum hayırdır, sen mi kestiler?
Ya ne yapıyorsunuz be?
Sen ne yaptın ya? E, YouTuber Focus bu arada.
Kanka vallahi ya, biliyorlar <laughs> YouTuber olduğumu ya. İzlemişler videomu. Oğlum çok vuruyorlar lan Tolga bunlar. Ne oluyor? Öldüm ben yine. Kanka ben öldüm. Bende yok ya o. Kanka vur ona. Dur bekle. Ya biz iki olak moruk, benim benim şeyim yok benim. Dur ben bes açayım. <laughs> Öldüm oğlum dur. Tolga utandın mı oğlum, niye konuşmuyorsun lan? Tolga.
Alo.
Konuş.
Mikrofon mu bozuk benim ya?
Heh şu an geliyor.
Niye öyle?
Kanka bilmiyorum ya. Yapma. Ya kanka bu ne ya? Adama bak ne almış manyak herif. Keşke niye? Öf, Q açsaydım keşke.
Olayım, keseceğim onları, sen kafan rahat olsun.
Tamam kardeşim. Ben de iki oldum. Allah'ın belası ya, öldüm. Geber amına koydum ne oldu? Ya yine asist alamadım, bu ne ikidir? Geliyorum kardeşim. Kanka öldüm mü lan?
Üzerime sıçradı ya. O yüzden.
Üzerime sıçradı ya.
Sıçradı ama. Bayağı sıçradı, bilmiyorum. Bir şey yaptı böyle, bir şey oldu.
Ne yapıyor kanka bu ya? Hayırdır yani.
Bilmiyorum, hiç şöyle bir şeyler oldu ya orada.
Kanka ne olacak dur. Kanka bunları parçalarız, bekle ya dur.
Beni yok ediyorum.
Bir tutmadı anasını satayım.
Bu ne bu ya?
Ya bu nedir ya?
Ya bu ne bu ya?
Ani şeyler yapmaya çalışacağım şimdi.
Kanka bu ne ya?
Ah be.
Kahpe bunlar ya.
Ah. Ah be Bizans.
Beyz atmış bak. Şerefsiz. Ah! Kaçamıyorum ki kocaman ya onun. Şey.
Öldük.
Kanka bu ne? Öldüm. Abi voli bir değil mi kanka bu? Ne yapıyor bu ya böyle?
Öyle bir aha.
Çok güçlü itolit ya.
Oo çok iyi oynadı. <gasps> Oo çok iyi oynuyor. Enes gördün mü? Uf.
Gördüm. Ölmedin ki zaten bekle. Kardeşin yanında.
Çok iyi oynuyor. Ping var ya.
Ya onları var yerim oğlum.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Bak yine üzerime flash attı.
Nasıl ölmez? <gasps> Kanka bok gibi oynadım. Ya hayır ya.
Flash atıyor.
Kanka!
Dur biraz.
Ya abi Vayne'ini seveyim. Küfür yok. Küfür yok beyler.
Nasıl ölmedin?
Nasi!
Nasi? Enes o nasıl ölmedi? Bana çabuk açıkla. Açıklama yap bana.
Kanka bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Açıklamayı okutma yapacak Tolga. Kafana vururum. Ne oluyor ya?
Ha.
Ya ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Beyin çok kuruyor.
Tolga yardım. Ben niye E verdim? Neyse öldürdüm adamı. bire beşim ama.
Ben kaçtım. Yine flash.
Kanka dur ben onu bir ulti alayım. Bundan sonra ben onunla görüşeceğim.
Vallahi atacak bak şimdi.
Şekirsiniz ya.
Ne amına.
Geliyorum kanka.
Flash atacak bana.
Ya gitsin bana ne ya. Umrum değil. on beş kere ölmüşüm ya.
<laughs>
Ne yapıyor bu? Ya hile. Aaaa! Kanka canım az.
Enes ölme artık ya.
Kanka ne yapayım ya? Sen ne video çekeyim de.
Ben onu keseyim mi şimdi senin için?
Heyecanlandım ya sen. Aaaa! Öldüm.
Oha Johnny.
<laughs> Ya oğlum bu ne bu ya?
Sen nasıl öldün lan?
Bu ne bu ya? Bu ne bu ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Aa ölmedi. Nasıl ölmedi?
<laughs> Ne nasıl ölmedi? <laughs> Geliyorum yanındayım.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Kel. Üf.
Nerede bunlar ya Johnny?
Birader ne oluyor orada?
Tolga git. Git, git bir base at. Ah geliyor. Abi bunu benden alın ya. Ciddi söylüyorum bak. Oğlum niye ulti alamıyorum ben?
Öldü öldü.
Lan niye ulti alamıyorum ben bunu? Niye ulti alamıyorum? What the fuck? Bu yüzünden mi?
Duyuyor beni sürekli.
<laughs> Ya kanka ben niye bire yediyim ya? Hile var.
Dive atacaklar gibi.
Ya vallahi sizin bela versin ya.
Hani bu ne oğlum?
Kanka bak. Lavuğu öldüremiyorum.
Ölüyorum ya. Beyin çok güçlü. Flash atacak. Ne yapıyorsun lan? Deli.
Ay! Adam beni burada kesiyor. Keşke almasaydım adamı. <laughs> Ya bu ne oğlum ya? Ben niye Mordekaiser oynuyorum?
Ne niye ping var ya? Aa! Ping var ya.
Kanka.
Öyle oğlum.
Kanka.
Keseceğim onu, sen rahat ol.
Ya bire sekizim o. Fid diyorum ya.
Fazla düzgün oyna da.
Ölsene artık. Öl artık. Ne oluyor bu ne? Aphelios mu bu? Ya. Neyse. Olmaz. Videoda yapamam. Kardeşim izlettim oraya.
Eyvallah kardeşim.
Aşağıya arkadaşın Instagram'ını koyarım.
<laughs>
Tolga Sarıyıldız kırk bir.
Ne oluyor lan? Aa Enes niye aldın? Öleceksin ya.
Kanka adamı buraya aldım. Adam beni kesiyor. Oğlum bu ne? Bu benden daha güçlü. Ya oğlum utanmasa var ya. Ya bu ne kanka, bu ne ya?
Bu, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
<laughs> Bu ne ya, bu ne ya oğlum ya? Kanka bunlar niye bu kadar güçlü ya Tolga? Aa.
Öldün mü? Çabuk söyle.
Yok. Sen öldürdün onu.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Helal oldum, onu da aldın.
Onu da ye oğlum.
Adamsın.
Ya baba bu kadar kolay işte bu oyun ya arkadaşlar.
Fiyatım böyle.
Kanka ben güçlendim herhalde.
Mesela.
Daha demin Amumu oyunda da böyle oldu aynı şey.
Öyle.
Başta filledim.
Öyle mi diyorsun?
Tolga gel.
Kestik onu. Ya bende neden ping var ya?
Sektir lan.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Kanka bu adam bu ne atıyor buraya?
Arka geliyor, arka geliyor.
Hayır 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 hayır. Burada da şey var. Tolga!
Kanka ping var ya.
Kanka!
Ya ne oluyor ya?
Kanka ben bunu öldürdüm.
Allah aşkına ya.
Buna da gel, buna da gel, buna da, buna gel oğlum, buna gel oğlum. Öldüm oğlum.
Bu ne amına koyayım?
Kanka. Neyse bir şey olmaz ya. Adamı kestim yine. Kanka ben aslında güçlüyüm ya biraz. O bu lavuk çok güçlü ya. Lavuk. Tolga buna mı gitsek ya? Ben tamam geliyorum, bekle yavrum.
Falan yapıyor bize.
Geldim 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 geldim.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Kanka ne oldu? Adamın canı yemedi.
Kanka kestim bu lavuğu. Aphelios'u. Lavuklara bak ya. Bizim mekanımızda bize artistik yap.
Çok biri bana çok sinirlendi kanka. Lavuk golü.
Oğlum bana gelme lan. Şakal Carlos.
Aa, iki tane totem atmış o.
Ben helal geliyorum bir de. Şimdi ben ne alayım? Morello alayım mı ben? Alayım. Tolga gel kardeşim yanıma. Gel şunu keselim bak, bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim?
Dur ne var? Geldim.
Öldüm ama ne oluyor bu? Ah!
Tamam öldü öldü.
Tutuştu bıraktın mı? Koçum benim be. Ben, ben nasıl öldürdüm oğlum adamı? Red'e öldü herhalde.
Gibi.
Oh ne yapıyor bu?
Oo kaç kaç.
Ya Allah seni kahretsin. Allah senin...
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Görmedik ki biz.
Göremiyorum.
Kör oldum.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Kanka ben ne yapayım biliyor musun? Ben bunu satayım. Bunu alayım. Melek Mossoro adamın adı.
Severim.
Vayne'e bak. Allah'ın helal oğlum. Onu da al oğlum. Aa ejder ejder ejder. Aldı ya lavuklar. Sende bir lavukluk seziyorum ya.
Mi?
Kim geliyor? Hayırdır?
Aa. Bilmiyorum ya noktur.
Öl artık. Ölmüyor. Adam ölmüyor. Lan bunu öldürün. Lan bunu öldürün. Amına kodum malı ya. Öl. Öl artık. Öl artık. Kamera gitti. Allah'ım sabır ver ya.
Kardeşim ne oluyor? <laughs> Tolga senin sesin niye kesiliyor kardeşim?
Geldi.
Vuracağım ağzına ya.
Abi yüzde yirmi beşte kritik attı köpek ya. Ay şans.
Ya sen ne yapıyorsun kardeşim? Allah'ını seversen gel buraya. Geber amına. Oğlum ben anlamıyorum. Ben güçlü müyüm, güçsüz müyüm? Ne oluyor?
Lan sen.
Kimsiniz lan?
Kimsiniz lan? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Amına kodumun oğlu! Amına kodumun oğlu!
Ah ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Gel amına koyayım.
Adres belli ama. Ya senin de var ya. Şimdi. Geber artık ha. Neyse ben belirteyim. Abi adam on yedi level ya. Chat. Tolga neredesin? Gel yanıma. Gel yamacıma. Gel yanıma. Ne oldu? Milleti şey yapıyordun. Yavşak. Lan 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 öldürdü beni.
Vurayım mı değil?
Öldürdü beni be.
Dur beni be.
Beni öldürdü be. Öldürdü beni be maşallah.
<laughs> Ne oldu oğlum orada? Oğlum bu da çok vuruyor ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Kim o kim? Bana adını söyle bana.
Nocturne. Öyle ama. Sağa sola atıyorum skill'leri ya.
Eko! E atsana adamın önüne. Kimlerle oynuyoruz ya?
Kanka bizim seviyemize yakın değiller ya. Geliyorum. Lan sen ne yapıyorsun? Vuramıyorum ki adama. Yardım, yardım. Allah'ım yardım edin. <laughs> Oğlum bu niye bu kadar güçlü? Vayne'ine sokturma ya şimdi. Adam yirmi dört kilo var. Gerçi beni o kesmemiş ki. on dokuz level lavuk. Kata varmış bir takımda. Katavina. Bu oyunu kaybettik. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.